Oğlum kafayı mı yediniz ya?
Sokağa girdik şu anda.
Çok enteresan, oldukça enteresan. Burası Oteller Sokağı değil mi Yusuf?
Evet. Şöyle bir geçelim bu sokaktan.
Evet, burası İzmir.
Selamlar.
Selamlar.
Neresi? İzmir mi?
Burası İzmir. Yok. Değil mi?
Merhaba.
Burası İzmir. Merhaba. Selamlar.
Girdiğimiz, dolaştığımız bütün sokaklar Google haritalarda yok abi. Göremezsin. Ne sokak görüntüsü ne doğru düzgün konum.
Zenginlikle yoksulluğu böyle iç içe aynı yerde görebileceğimiz bir manzaradayız aslında.
Oteller ucuz. 70 liraya kalıyor bir kişi.
70 lira. Türkiye'de böyle fiyat yok ya. Şimdi Kafe Afrika'dayız. Sudan.
Ne ya?
Vous venez d'où?
Cameroun.
Cameroon.
You know, where are you going? Everybody here you want to go in Europe, yeah?
Ah, yeah. So this is like a transit route for you, right?
Exactly, for my children.
For your children, yeah. Burada mı doğdunuz büyüdünüz?
Yok abi, söyle.
Valla.
Böyle gecekondu yere sıfır olduğu için elini atsan evin içindesin yani. Hırsızlar aynen.
O zaman biz şu anda Kadife Kale'nin Saddam'ıyla tanışmış olduk yani.
Donc c'est pas facile de gérer deux
İzmir mi lan? Neresi? İzmir'in neresi burası?
Ben nereden bileyim amına koyayım?
Kadife Kale'ymiş işte.
Taksiciler yok, ben oraya
XQJ ne arıyor burada amına koyayım?
Somali'de hayat nasıl?
Hayat bomba gibi güzel. İç savaş var ama güzel.
Türkçe, French, un peu. Selamlar. You speak English? You can do.
Yine Afrikalı bir arkadaş.
Öyle. Dişini fırçalıyor.
Şu an beni gerdin Yusuf ama.
Tu viens d'où? Moi, je viens du Congo. T'es content ici?
Pas vraiment, mais je suis là.
Where are you from? Liberia.
Memnun oldum.
Görüşürüz bro.
Allah'a emanet olun.
Bye bye.
Bye bye.
O ne demekti ya?
Herkese İzmir'den Büyük İskender'in rüyası Simirna'dan selamlar. Bugün Kadife Kale
Kanka seni en son izlediğimde sen Avustralya'da falandın. Nasıl döndün de geldin de hemen?
çıktık. Yani şu anda kale surlarının direkt dibindeyiz. Yusuf'la buluşacağız. Yusuf burada doğdu, burada büyüdü. O yüzden birlikte aşağıya yavaş yavaş inerken size
Mert senin ismini soy ismini almış adam.
Ne haber abi?
Aa, Mert Öztürk.
Aha.
Ulan senin YouTube'daki başarılı halin olmuş adam Mert.
Sen de bir Twitch'te başarı elde edersen Mert, Voltran oluşturacaksınız.
Baksana 189 bin görüntülenme almış.
Ne yapıyorsun?
Geliyorum.
İyidir.
Aslında sana şaka yaparken şöyle kafaya doğru inelim dedim.
Emin olabilirsiniz bugün de çok enteresan görüntülerle karşılaşacağız. Çok güzel renkli kişilerle tanışacağımıza da eminim. O yüzden videoya başlamadan hemen önce bir like'ınızı alırım aşağıda. Beğeneceğinize eminim bu videoyu.
Şu an surun içine direkt giriş yaptık.
Pagos bu tepenin adıymış.
Aynen.
Eski Yunanca'da.
Ortam buraya gidelim mi lan?
Burası Cüneyt Arkın filmlerinin de bir kısmının çekildiği yerler.
Bir sıkıntı olur mu ki acaba?
Manzara, ben İzmir'de gördüm dersem
Neresi ki bura?
İzmir.
Gidek. İzmir
Ama birazcık sıkıntılı bir yer. Gerçi sana bir şey yapmazlar da ben tehlikede olabilirim.
Tepenin adı eski Yunanca'da Pagos, yani İzmir diye bildiğimiz Şehrimiz, bizim
Ne açıdan sıkıntılı?
Seni onlardan zannedebilir.
insanımız Pagos Kurulmuş şehirde yaşamaya başlamış.
Göçmen.
Bize hiçbir yerde bir şey yapamazlar ortam, merak etme.
Hayali demeyelim, rüyasıymış rivayete göre.
Allah Allah.
Büyük İskender buraya geliyor Pers İmparatorluğu'nu biraz püskürtmek adına. Bu bölgenin ismi de Nemesis olarak geçiyor. Bu bölgede avlanırken uyuyakalıyor.
Sokaklarda gezerken bir çocuk gelse, kulağını çekse ne yaparsın?
Siktir git derim.
Tamam.
Bir rüya görüyor. Rüyasında antik Yunan tanrıları diyor ki sen diyor Pagos'un eteklerinde Simirna şehrini kur ve bundan sonra İzmir halkı eskisinden 4 kat daha mutlu olacak diyor. Bunun üzerine de böyle bir inşaya başlandığı söyleniyor. Milattan önce 3. 4. yüzyılda burası asıl kurulmaya başlanıyor.
Oğlum güzel de bir yer aslında ha. Baksana. Manzaralı falan.
Allah be.
Manzaralı falan yani.
İzmir sen mi büyüksün ben mi büyüğüm? Olayları burada başla.
Yok değil mi kimse?
Belki de vardır ya.
Aman abi dikkat et de çürümüş olmasın.
Oo ne biçim şey. Çok derin ha. Agora Antik Kenti şu aşağı.
Oğlum var ya burada aslında Hasan'ı bir dilendireceksin falan diye böyle.
Hasan değil de Karaman'ı bir dilendireceğim burada. Paranın amına koysun.
Vallahi ben de onu düşünüyordum.
Burada da yatak falan ayarlayacaksın. Drop girdi.
Abi Pasif gelir.
Ananı sikeyim drop girdi. Allah'ım.
Buraya gelince
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe. Drop girdi bir dakika. Allah'ım tövbe estağfurullah. Günahlarımı affet ya Rabbim. Tövbe estağfurullah. Bir daha öyle şaka yapmayacağım.
Amin cümlemiz. Dua ederken bir tek kendine etme Allah'ım, bizimkileri de hepimizinkinin affetle.
Şakayı bir daha öyle yapmayacağım. Bir dakika abi. Bir şeyleri kapatma paniği halindeydim. Tamam geçti geçti.
Bu sana da mı bulaştı acaba benden? Bak bende olmaya başladığı günden beri sende drop oluyor.
Ben bu oyunu Steam'den alıyorum İbrahim. Steam'de varmış.
Ben de alacağım. Bankayı aldım. 1.4 milyona banka aldım.
20 tane alınabilir şey varmış abi.
Salak seni. Boş hayatım.
Banka kaç eklettiği bu?
3 kaydım. 4.5K oldu. 1.5K falan verdi.
Banka o kadar veriyor muymuş?
Evet verdi.
20 milyara bir şey alınıyormuş.
Amına koyacağım. Nereden attın ya Salak?
20 milyara.
Her tıklamada da 58 veriyor.
Hemen. Çok da yakın değil aslında da. Oradan buraya eskiden bir tüp geçidi olduğunu söylerlerdi.
Öyle bir rivayet var.
Boşuna kastın İbo.
Doğru diyor yani bütün kaynaklar doğru diyor ama bulunamadı.
Bu arada Kadife Kale bizim beri polisin giremediği yer.
Geçit varmış lan.
Evet öyleydi zaten.
falan Böyle. Hani eskiden öyleymiş.
Evet öyle.
Ama şu an öyle değil.
Sen o süreçte buralarda mıydın Yusuf?
Buradaydım.
O dönemleri yakaladım yani.
Bu bayrakların indirilmeye Otobüslerin yakıldığı zamanlar falan buradaydım.
Burada define de vardır.
Otobüsler mi yakılıyordu?
Aşağıdaydık evet.
Hemen surlardan inmeden de şöyle bir sarnıç gördük. Bunlar da Bizans döneminden kalmış. Şu anda giriş yasak.
Allah Allah. Bak hiç bilmiyoruz ha buraları.
Aşağıya insanların
11 kişiyle baskına geldi.
Hoş geldiniz.
Yerlere, yerleşim yerlerine doğru ineceğiz. Çok fazla sayıda yabancı da görebiliriz bu bölgede. Afrikalı.
Ben mi farklı yerde yaşıyorum ya? Abartmayın, bıçaklanırsınız da ölmezsiniz. Sağ ol kral.
Doyamadık ya.
Vallahi bir su serptin yani ha içimize.
Görebiliyoruz buradan aslında yani.
Yusuf senin elinde bir torba var.
Evet ya ben buraya hiç elim boş gelmem. Çocuklara da atacak bir şeyler aldım.
Evet.
Noel Baba gibi <laughs> gireceğiz artık.
İki duyguyu
Torba var deyince ben de yanlış anladım amına koyayım.
Gülmüş. Bakar mısın? Burada böyle bir yerleşim var. Bir de karşı tarafa bak.
Bak bak arkadaki.
Kahpe mami.
Zenginlikle yoksulluğu böyle iç içe aynı
Ne diyorsun ya?
Ne oldu?
Duymadım, görmedin mi ortam?
Direkt ayaklarımızın altında ya.
Yok.
Bu tarz manzaraları çok yerden
Hiçbir sikim olmuyor. Ben kavgada bıçaklandım hissetmedim bile amık. Kavgaya devam ettim, sonra baktım çocuk 2-3 kere daha soktu, o zaman ayıktım. Yine de kavgaya devam ettim amına koyayım. Zaten 30-40 saniye sonra bacağında esirlik oluşuyor. Otomatik yere düşüyorsun istemsizce yani.
Şu an tam
var ya,
Oo, fena halde yağmuru görüyorum bak evet.
Şu an tam uçurtma saati dediğimiz saat bizim.
Oğlum bölgenin merkezi ne kadar deniz görüyor, bütün her şeyi görüyor.
Millet kafayı yedi abi, oyun oynarken seni izliyor.
Ne oyun oynuyorlar?
Attım SS'ini.
Haribo işte Haribo.
Ne attın ya?
Ben de attım bir SS.
Herkes basıyor mu lan?
Ben de böyleyim ha şu an, ben de böyleyim.
Oğlum siz
Benim attığım SS'e baksana abi.
Abi oyunu çok iyi influence ettim bu arada ya.
Bunu nasıl buraya koymuşlar?
Biz de videoyu buraya mı koysak abi oynarken?
22 bin. 22 bin! Saniyede 22 bin kazanıyor.
Ne almış?
Abi biz de böyle yapalım mı?
Sağdan baksana abi ne almış?
Videoyu dışarıda oynat de.
Bir dakika dur abi.
Ne almış? Kopya çekelim. 40 tane ondan 35.
40 tane cursor. Grand
Lan 5 tane banka almış amına.
5 bankası var abi adamın. Bir dakika dur bakalım.
Sağda senin banka yok.
Factory alalım bir. Factory alalım abi. Alırız banka.
Abi banka boştur.
Oha abi şu son attığıma bakabilecek misin?
Alma. Faktörü alma. Upgrade yap. Yukarıdan.
Upgrade nasıl yapılıyor?
Bak klikler var ya store. Klikler. Heh.
Öyle oyunların nasıl bulaştırıyorsunuz ya millet?
Ya ne bileyim ya.
1 milyona upgrade.
Abi şu videoyu küçük pencerede oynatalım ya.
Kanka ama sıkıntı sende Çağrı. Baba adı söylemece, kurabiye tıklatmaca. Ya nerede garip bir şey var.
Oha! Bu ne ya?
Oğlum bu ne yapmış oğlum? 189 tane banka almış oğlum. Bu ne lan? 43.722 sextilyon.
Bu öğeyi denetle değildir değil mi?
Yok artık ya.
Hile yapmıştır ya.
Sextilyon
Normal değil bu, yok.
Sextilyon ne amına koyayım lan?
<laughs> İlk defa duydum.
Abi geride kalıyorsun herkesten.
Sen rahat ol kardeşim.
Aha tıklamaya geçti.
Bak şu videoyu ortaya koyalım abi, küçük pencerede oynat deyip tıkla sen de o esnada.
Bu adamı kızdırmayacaksınız.
Yok yok. Birazdan bir tane banka alacağım.
Hasan bir makro ayarlayalım hemen.
Kaç senin? 5800.
600 bin diyor ya.
Bir tane daha faktörü alayım da. Ya da mine alayım.
Abi hileyle yapınca ne zevk alıyorsunuz?
Tamam bu devam etsin. Videonun sonunu bayağı olmuş olur.
Haribo var.
Haribo var. Haribo gel.
Kola mı? Kola değil mi o?
Hepsi kolaymış ya. Ah, kola.
YouTube mu?
YouTube.
Murat YouTube'a çıkıyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Aa,
Like atmayı unutmayın.
Burada herkes pire ya da hacı yedi. Hacı Arapça, hacı teyze demek.
Aynen.
Pire de yaşlı teyzelere denir.
Evet.
Pire Kürtçe, yaşlı teyze.
Dayı neydi ya?
Aldın mı sen? Al bakalım.
Uçurtma saati dediği bak hemen gördük ya. İnerim ben.
Göstersene abi bayrağı göster. Bayrak. Kadife kale.
Helal lan sana.
Mert.
Olduk vallahi var ya canım Güzel bir şeker bu ya.
Seni de hariboladık.
Boşuna iki tane istemiyor çocuklar.
Üçü bilen iki tane istiyor.
Geliyor bak üçüncüye geliyor. Arkadaşı çağırın. Bro, come come. Come.
Would you like candy? Just candy.
You speak English? Türkçe mi İngilizce?
French mi?
Ah, je parle français.
Tu parles français?
Oui. Comment ça va?
Ça va bien.
Tu viens d'où?
Moi, je viens du Congo.
Congo.
Mert'ten çok dil biliyor bir de. Oo.
Je suis là, ça fait disons 2 ans.
T'es content ici?
Ah, pas vraiment, mais je suis là.
Borona selamünaleyküm.
Les salaires trop petits, les tracasseries des policiers, tout ça là, ça compte.
Combien de temps tu vas rester ici?
Bon, je reste pas beaucoup de temps, je vais rentrer.
Où?
Au Congo.
Au Congo? Ok, retournez au Congo.
Oui.
Ok, bon courage. Encore une fois.
Oğlum adam mutlu değilmiş lan.
Ah be.
Bon courage.
Tüh ya.
Nasıl konuşurken?
Keşke hepsi gitse de şu siyahiler kalsa bir tek.
Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Sanki zevkine istiyormuşsun gibi oldu Samet abiyle.
Ülkede yani. Yok oğlum hepsi bir tane yamuk insan görmedim bunlarda.
Abi muhtar mısınız siz?
Muhtar mısınız?
Evet. Agora diye geçiyor. Basmada bölge bağlı. Balıkkuyu diye geçiyor.
Selam. Where are you from? Liberia. Liberia. Do you like Turkey? Yeah. See you. Take care. Haribolar yarılandı.
Ama bir moraller bozuk hocam sokakta.
Abi Mert konuşma arasında görüyorum ben sürekli 2-2 atıyor ağzına.
O zaten sürekli şıkır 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 şıkır.
Allah kabul etsin. Sağ olun, afiyet olsun.
Boş bak gördün mü? Şansım yok. Eyvallah, Allah kabul etsin. Ufak şakalar yapıyorum ben. Selam. Ananas.
Birbirimizi burada kaybedersek konumla falan da
Bebelere bak.
Bitti.
Geliyorlar abi.
Haribo bitti.
Bu Haribo sponsorluğunda da
Nasıl koşuyor?
Dur, Haribo.
Lan yoruldum.
Çok zor bir soru değil tabii ki Haribo'ya geldi de.
Size geldik.
Sen bize karpuz ver ya.
Lan çocuğa vermedin.
Of.
Asıl koşan çocuğa vermedin.
Oğlum şeker hastası olacaksınız ya. Dörtlü dörtlü yiyorlar ha. Şimdi az önce mesela yukarıda da gördünüz. Biz biraz hızlı geçtik aslında oraları, şeker falan bir kaos oldu ama şu anda çok fazla yabancı yerleşmiş buraya. Biz geçerken de çok fazla gördük aslında. Muhtemelen aşağı indiğimizde de göreceğiz. Afrika'dan gelen çok insan var özellikle. Suriye biliniyor ama ben Afrika'dan çok insan gördüm.
Bütün evlerin gecekondularının alt katlarında mesela şurası da bir ev bu arada.
Ev değil mi? Bak burası da bir ev.
Burası da bir ev. Şu kapı da bir ev. Buradaki diğer evlerin de çoğunun direkt o kalede gördüğümüz manzara var. Hatta bir şey deneyeceğim, bir gelin abi.
Ne yapıyor lan?
Gerdin Yusuf ama.
Halam lan.
Ha?
Halam oğlum.
Öyle mi? Gerçekten gerildim şimdi. Oo.
Şimdi televizyondan çıkmıyor.
Biz tanrı misafiriyiz.
Teras açık mı yukarısı üst kat? Bir manzaraya çekip gidelim hemen.
Tamam.
Kadife Kale'de bir evdeyiz şu anda.
Bu evlerin hepsi böyle birbirine girifte. Burası
Oğlum evin içine girdikten sonra bambaşka bir dünyaya girdik.
Mi?
Şurası başka ev. Dip
Ha, dip dibe.
Ana.
Abi ağaçlar kapatmış, çok manzarası yok. Buradaki her evin böyle bir manzarası var.
Şöyle bir manzaramız var.
Oğlum o teyze nasıl çıkıyor lan oraya?
Sen diyorsun manzara kalmamış da. Bak yani. Abi yorumlara yazın, bu manzara mı değil mi?
Burada ağaç yoktu, bu kadar şey yok.
Değil.
Değil.
Gidip yazıyormuşum.
Bizim geldiğimiz yer şöyle. Kale surları. Burada da bakın yine Afrikalı bir arkadaş. Şöyle takılıyor işte ya. Dişini fırçalıyor. Alican göz hakkı genelde beşli beşli oluyor.
Günahım Çok güzel.
Aynen bak.
Oo ekşi.
Hala iyi misin? Onları çekiyor. İyi şükür.
Hadi bakalım Mert, kondisyon iyi mi göreceğiz.
Yok.
Sorunsuz bir iniş.
Tamam, yemeği yiyeyim.
Bak burada insanın böyle bir şeyi de var. Israr var. Yemek ısrarı var yani.
Halacığım helal et, 2 tane erik aldım ben.
Aa, Parası ver.
Eyvah. Evet. Tamam, çıkar, çıkar hemen.
Helal olsun oğlum. İki tane niye iki tane?
Teşekkür ederiz, Valla elim o kadarına uzandı çünkü.
Yoksa Alican alır 5 tane de alırdı da.
Şimdi çıkıyorum ben getireyim.
Yok sen yok.
Hayır ben şaka yapıyorum sana, olur mu öyle şey? Oo.
Aman aman. Mutfak manzarası var ya.
Burası abi sıradan bir Ballıkuyu, Kadifekale'de oturan bir evin mutfak.
Her evin ortalama böyle bir manzarası var değil mi?
Yani Şöyle bir mutfak bana yemek yapmayı öğretir.
Bana da yemek yemeyi öğretir yani.
7 çocuk büyüttü.
Yani serseri de olmadı mesela. Burada öyle insanlar da var bu arada.
Selamlar.
Oğlum bu arada o kadar da tehlikeli bir şey görmedim ben ya. Mahalle kültürü var işte. Tehlike anlamında herkes...
Bro, do you speak English? No. English no, French? French, yes. Je parle français.
Biraz samimi geldi yani insan.
Africa. Comment ça va? Ça va bien toi? Tu veux parler un peu? De quoi? De quoi? De cette
Belki gece belli saatlerden sonra köşe başlarında bir şeyler.
Yusuf, Fransa'da mıyız abi?
Şey gibi ya. Çok
Ben şu an Türkçeden fazla Fransızca konuştum galiba.
İzmir'in en dik yokuşlarından biri.
Geri geri yürüme o zaman.
Hayır, bu arada böyle çıkılır biz. Sırtımızda çantalarla çıkıyorduk. Böyle yokuşlar çaprazlamasına çıkılır abi. Arkadaşına yan yana konuşursun.
Şöyle.
Böyle böyle.
Zikzak çizerek.
Aynen. Aheste aheste konuşursun, seni yormaz.
Arkaya baksana ya. Biraz Hint işi gibi de böyle.
Selam. You speak English?
Türkçe?
Türkçe. French? Un peu? Ah, okay.
Ne topçular çıkar buradan var ya.
Quel pays?
Ya abicim Mert abi de büyük ihtimalle Fransızca yeni öğrendi. Küçükken hani İngilizceyi öğrenip ondan sonra Eminönü'ne falan okulla giderdik ya konuşmaya. Pratik yapmaya götürürlerdi. Herhalde böyle bir şey yapıyor şu anda Mert abi. Ben tam anlayamadım da.
Kongo. Okay.
Ya yeter, drop girip duruyor. Sikeceğim bak ya. Bu internet sitesinden olabilir mi lan bu drop?
Büyük ihtimal.
Fazlalıkları kapat. O dursun ya, o emek verdik.
Kurabiye hariç hepsini kapat. Kurabiye hariç kapat hepsini.
Abi kurabiye kapatmalısın.
Kurabiye sakın kurcalamayın tuşları.
Hangisiydi kurabiye amına
Sakın kurcalamayın.
Onun bir şey
Sıfırlandı kurabiyem.
Kapatınca gidiyor mu?
Neye bastın Allah sen?
Ya Mami bir şeye bastım. Kurabiye kırıldı, sıfırlandı.
Abi silk var.
Ya nasıl başardın onu ya?
Bir banka alalım. Aa banka.
Kurabiye kırılıyor mu?
1.61 diyor.
Biraz bas, bir tane daha al.
Kurabiye kırılıyor mu? Sıra sende Nesrin.
Kurabiye kırılıyor
Ya milyona gelmiştim tam.
Ben başlamadım o yüzden.
Hasan neye bastın? Söyle de basmayak.
Yukarıda Legacy yazıyor. Orta falan bir şey kurcaladım. Level
Kurcalama, demek ki kurcalamayacaksın bro.
Ha.
Oo, 1,5 milyonumuz oldu.
Bir tane daha banka.
Mı?
Bir tane daha banka alayım da bu kasıyor lan galiba.
Abi banka boştur.
Optimus save al. Nereden save alınıyor lan? Öyle bir şey mi var?
Hiç kurcalamayalım mı ya?
Ha, solda bak Options var, Options.
Aa varmış lan save.
Varmış abi sol üstte.
Nereden yaptın İbo?
Sol üstte bak.
Options.
Options. Onu bir sağ, bir sağ, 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 sağ. Sağ, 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 sağ,
sağ. Ha, aşağı, aşağı.
Save.
Bir çık gir bakalım oluyor mu?
F5 at. Ben attım buradan devam ediyor.
Kapat bir daha gir bakayım.
Yok ben alamam o riski.
Çerezlere kaydediyor büyük ihtimalle.
Kapat girin tekrar aynı kaldığınız yerden devam ediyor.
Yapmayalım yine de biz öyle bir şey ya.
Bak öyle bir şey deneyeceğim şimdi.
Ekmek teknem bu benim.
Eren 10 lira demiş ki 250 milim Starbucks cam kahvesi 60 TL olmuş. Bu ülkede yaşayanlar mutsuz olması da kim olsun demiş. Doğru. Biraz arttı fiyatlar ama yani komple enflasyon arttığı için her şeyin fiyatı arttı abi. Biraz ilerleteyim mi?
Uyum içindeler yani.
Evet. İnsanlar
tek sokak.
İnsanlar birbirine.
Yine oldukça çok renkli, güzel sokaklar.
Şehrin tarihinde biraz eksik kaldığımı fark ettim. O yüzden de benim için de harika bir deneyim oluyor bu videolar.
Fotoğrafçı arkadaşlara önerimdir. Buraya gidip sümüklü çocuk bulup çekebilirler.
Yusuf yine yanlış sokak değil mi?
Yaşlı dede, sümüklü çocuk hepsi var burada.
Burada büyüdüm falan.
Martı falan da bulursunuz havada martı. Profesyonel fotoğraf makinesi alan arkadaşlar ilk uğrak noktası olabilir burası bence.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Yağmur bizden bahsediyor.
Gel çek işte amcayı, anladın mı?
Merhaba. Merhaba. Mert ben.
Bu bilmiyor, ben Ömer.
Ömer. Nereden?
<laughs> Bu bilmiyor diyor.
Ben Somaliyim.
Somali. İngilizce?
İngilizce var, Türkçe var.
Türkçe de var.
Kürtçe de var.
Tamam, süper.
Maşallah.
Vallahi ben buradayım. Ben 12 senedir buradayım.
Nasıl, mutlu musun burada hayattan?
Vallahi öyle.
Yani şöyle şöyle böyle.
Yani.
He.
Şimdi işten geldik.
Ne yapıyorsun burada?
Vallahi
Ha, kahve geldi.
Yağmur.
Karaman.
Sen ne tür kahveler içersin?
Ne?
Ne tür kahveler içiyorsun?
Ne Türk kahveleri içiyorsun diyor.
Tür tür.
Anlaşılmıyor mu ya?
Ne Türk kahvesi içiyorsun?
Anlaşılmıyor dostum.
Ben filtre kahve içiyorum.
Anlaşılmıyor çünkü konuşmayı bilmiyorsun, daha çözememişsin.
<laughs>
O yüzden anlaşılmıyor.
Crispy'm acıkmış, düzelttim.
Ayakkabıcıda.
Somali'de hayat nasıl?
Somali hayat bomba gibi güzel.
Valla.
Ama en savaş var ama güzel.
Adam Somali'deki hayat güzel diyor.
Savaş var ama güzel.
Evet, insanlar o yüzden biraz
Oğlum herkesin kendi memleketine özlem duyması kadar normal bir şey yok Samet.
Somali'den çıkıyor.
Yani.
Aynen. Ya bu daha ya
Yani sen de Pakistan'ı özlüyor olabilirsin. Tamam. Tamam.
Hastane geliyor ya tedavi olarak ya okul için geliyor.
Evet. Türkiye iyi bakıyor mu peki? Değil mi?
Kendilerimize bak. Devlet bize destek yok, bir şey yok.
Kendi kendimize. Öyle mi?
Aynen.
Ha. Rahat gelebildiniz yani o zaman.
Abi rahat gelmek derken biz orada konsolos da var. Orada vize veriyor.
Ha, vizeyi alıp geldin.
Ondan sonra burada yaşarsın. Eve kiralarsın. Bilmem ikamet alırsın.
Evet, iyi. Hayatta başarılar o zaman.
Buranın iyi gidiyor ya. Hangi kanalda ben de izleyeyim?
Mert Öztürk.
Memnun oldum.
Görüşürüz bro.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
Bir pozitif geldi bana ya.
Olarak Agora burası. Ben burada, evet, burada doğdum, burada büyüdüm. Vallahi eskiden çok güzeldi oğlum. Biz burada büyüdük yani. Eskiden zaten başka yer yoktu ya İzmir'de.
Ha, zaten en eski yerleşim yerleri buralar.
Evet yani Agora'ydı.
Şu an sırtını dayadığın evden bile belli. Eski Yapılar eski hala.
Evet yani eski evler, evet.
Evet.
Hep tarihi eser.
Ama insanlar şu an bu binalarda yaşıyor.
Tabii mesela şu an
Bayağı yabancı var.
Biz çok fazla siyahi Afrikalı insan gördük burada.
Aha.
Aa, kapı çaldı.
Ya, Yağmur konuşuyor yine.
Ya Karaman.
Nesrin.
Efendim.
Hiç yerde para buldun mu?
Hatırlamıyorum, ne oldu?
Merak ettim.
<laughs> Hiç hatırlayamadım Çağrı. Bulmuşumdur elbet.
Yerde bulduğunuz en büyük para kaç TL'ydi ortağım?
Benim 1200 falandı.
Şaka yapıyorsun.
Oha.
Sen bulmamışsın abi.
Sen cüzdan bulmuşsun abi.
<laughs> Samet ya.
Ben
500 dolar buldum.
Ne?
Zaten dolar bul amına koyayım zaten. Amerika'dan buldun onu da.
Vegas'ta yere düşürmüştü çipleri.
Türkiye'de 500 dolar gördün mü sen?
Oğlum mantıklı lan Vegas'ın oralarda gezinmek.
Bir kere ben bizim sokakta oynarken cüzdan buldum. İçinde de o dönem parasıyla 1600 lira mı ne buldum. Sonra cüzdan düşüren adam geldi.
Peki?
Adamın maaşını çekmiş. Cüzdanı düşürmüş. Ne yapacağız oğlum? Harcadık amına koyayım.
<laughs>
Yok lan yok, geri verdik. Geri verdik.
Ben camiye vermiştim.
Tam onu soracaktım ya.
Ama yani gider orada arar diye oraya bıraktım.
Camide mi?
E kanka genelde hani millet bırakıyor ya,
Cami yakınında mı buldun?
Yani sayılır.
Parayı.
He.
<laughs> Uzakmış bir de.
Gittim arkadaşım camide, bir arkadaşım vardı, ona teslim ettim. Nerede buldun? Küçük cami nerede? Mecidiyeköy'de. Aynen kanka bulur. <laughs> Parayı bulmuştur kesin.
Daha çok onlar sanırım.
Hayır lan Sefaköy'de buldum. Sefaköy'dekine bıraktım işte.
Arttı değil mi? Yabancıların.
Muhtarlığa da bırakabilirdin ortağım. Onlar da Müslüman.
Ya o da olabilir. Lan amına kodum.
Senin hassasiyetini anlıyorum o yüzden.
Hayır kardeşim yani adam ya camiye gider zaten ya muhtarlığa gider. Öyle bir şey olursa.
Ya ateistse adam, cüzdanı düşüren kişi. Burası çok önemli.
Vereceğin cevaba göre geleceğin şekillenecek.
Hmm.
Ateistliği beni ilgilendirmiyor kanka. Gitsin siktirsin gitsin camiden alsın yine.
Yani.
Öyle mi?
Herhalde canım, gariban mahallesi.
Çünkü çok uzun zamandır gelmemiştik de. Sağ olasın abi. Çok
Ben de sağ olasın. Bir şey değil babacığım.
İyi akşamlar olsun.
Hayırlı akşamlar. Sağ olasın.
Merhaba.
Ben seni bir hafta önce keşfettim.
Öyle mi? Murtake videosu.
Evet. Yüzünü daha görmeden kafa şeklinden tanıdım seni.
Hadi ya. <laughs> Kafa şey. Video geliyor.
Buraları tanıtman, gezmen.
Burada yaşıyorsun.
Yani burada yaşıyorum. Dostluk var en önemlisi.
İşkücenin ne işi var ya burada?
Var, dostluk var.
Ya salak, aynı şaka yaptım ben.
Yardımına. Ne olursa olsun. Klasik.
Kahvenin modeline çağrı, ben de söyleyeceğim.
Taksiciler biniyorsun.
5.20 amına koyayım. M Sports.
Adam öldürüyorlar. Öyle bir şey.
Aslında bunu en güzel sen burada yaşayan biri olarak senin söylemen lazım.
Polis giremez falan. Böyle hani bir şeyler vardı.
Vardır. Vardır. Belki benim tohumum bile yoktu o zaman.
Ama şu an mesela yaşadığın bölge sen şu an yaşıyorsun.
Benim şu an Yaşıyorum.
Bunu söyleyebilir misin?
12-15 senedir buradayım. Tamam kötüsü var, iyisi var ama kimse kimseye kötülüğü dokunmadı.
Öyle bir şey yok.
Peynir ekmek gibi de insanlar burada birbirini kesip biçmiyor mesela.
Ben double shot söylüyorum ya.
Aha. Banka alalım iki tane.
O store'daki şeyler geliştiriliyor mu?
O sağda var ya daha 20 tane açılacak o soru işaretinden.
20 milyona ne satılıyor lan? 20 milyonluk bir şey alalım.
Abi tekrardan bir save at istiyorsan.
Drop oluyor oraya girdiğimde.
Oğlum GG diyor herkes.
Öyle mi?
O zaman
Ha.
Yo, bende var.
Bence yokuştan korktuğu için girmiyordur ya.
Site yaptırıyor.
Oraya girince oluyor o zaman.
Vallahi site yaptırıyor.
Yok şey yapıyorlar. Tamam da kardeşim buradaki bütün insanlar öyle değil ki.
Ya işte bir yerin adı çıkınca maalesef.
Bitcoin mu kasıyor acaba?
Harbi mining gibi bir şey.
Kötü şöhret değil mi?
8.
Sizi gördüm, çok şaşırdım.
Vallahi.
Yayınlanacak mı?
Harbiden tekst olmadan konuşamıyor Karaman.
İneceğiz Basmane'ye kadar ineceğiz.
Basmane'ye bir bakın dedim, orası Sudan, Afrika, Kenya.
Çok kalabalık değil mi? Ben merak ediyorum.
Her türden insan var orada.
Kıta kıta diyor.
Her türden insan var. Suriyelisinden tut, Afgan'dan, Rus'undan tut. Hiç bilmediğin diller bile denk geliyor. Adam birisi geliyor Farsça konuşuyor. İspanyolca, Portekizce konuşuyor.
Hayır.
Basmane Mezopotamya'ya döndü o zaman.
Tabii, Tabii.
Yani medeniyetler eşiği.
Asimile de olmuşlar. Şimdi demin biriyle karşılaştık. Somali'den gelmiş ama hangi dili biliyorsun diyoruz. Kürtçeyi biliyorum, Türkçeyi biliyorum diyor.
Aynen.
Hani-
Selam abi diyor, Kürtçeyle devam ediyor, sonra Fransızca konuşuyor, sonra İngilizceyle bitiriyor.
Hani buranın Türkçesini öğrenmiş, bir de buranın yöresel halkının konuştuğu Kürtçeyi de öğrenmiş adam yani. Bak ben
Güzel yer de abi.
Hayır ya buraya güzel şekilde adapte olan insanlarda bir sorun yok zaten ya. Adam dilini de öğreniyor, senin kültürünü de öğreniyor.
Aslında çok güzel bir yer ya bana göre yani cidden çok güzel. Merkez ya, İzmir'in göbeğindesin. Evler zaten hepsi tarihi.
Evet. Ya çok keyifli bir yer.
O yüzden hiç dışarıdaki söylenenlere inanmayın.
Değil mi?
Onlar eskiden olmuş olabilir bilemem ama şimdi bebek gibi yer. Ya dışarıdan gelen insanı bilemem ama buranın insanı böyle. Kötü bir yer yok. Önemli olan burası.
Biz nasıl inelim, böyle mi?
Abi Basmane'ye gidecekseniz abi daha iyi bilir.
Yusuf sana asla güvenemiyoruz ya. İyi akşamlar, hoşça kal.
Ben biliyorum.
Bak şu sokak
Kabul et onu. Dayanamıyorum.
Mesela şu herhangi bir taş gibi görünüyor ama gerçekten şu taş
Ses atmış.
Sesi açın dediler çünkü. Sesi açın dedikleri için birazcık ses verdim. Bu da güzelmiş. Harbiden güzelmiş.
Harbiden ben de şeyi anlamadım kanka. Neresi tehlikeliymiş buranın?
Ya belki gece veya eskiden tehlikeliydi belki.